Arkadaşlar aracımız 2002 Brava. Şöyle göstereyim. Şu son zamanlarda sık sık özellikle kış aylarında bu sorular çok gelir. Denk gelmişken sizinle de paylaşayım dedim. Bakın arkadaşlar, bu yağ dolum borusunun alt havalandırması. Şu elimde gördüğünüz hortum. Şu da üstteki kelebeğin oraya giren. Şuradaki. Bakın şunu getirip burada ağzı kapalı olan yere takıyorlar. Şuraya. Asıl yeri bura. Bunun komple hortumları yanlış takılmış da. Şimdi bunun ağzı kapalı yere takınca araç yağın içindeki buharı dışarı atamıyor. Atamayınca vaziyet şu. Gördüğünüz gibi yağ dolum ağzı komple olduğu gibi köpük oluyor. Bunun sebebi içindeki buhar kapakta dışarıya çıkamadığı için burada tere dönüşüyor. Ter de su olup tekrar yağın içine döküldüğü zaman araba üst kapak yakmış gibi komple yağı bu şekilde köpürtüyor. Bunu lütfen dikkat edin. Aracınızda yoksa takın. Bu çok arabada karşılaşıyoruz bundan. Kendi aracınızda buna dikkat edin. Şurada ağzı kapalı olmaması gerekiyor. Bu boru burada hiç olmasa bundan daha iyidir. En azından burada havasını alır. Yani 6 milim çapında şurada 50 santim var yok bir hortumdur. Şurada bak doğru yeri kapatmışlar. Gördüğünüz gibi tıpayı vurmuşlar, kapatmışlar. Bakın şurada ağzı açık olan yer bura. Kapalı olan yer bura. Boruyu ağzı açık olan yere değil, kapalı olan yere taktıkları için bu arabanın yağı maalesef boşa çıkmış. Bunu kendi aracınıza dikkat edin arkadaşlar. Sabah sabah bir Brava tesisatı söktük. Evap valfinin tesisatı komple yoktu bu araçta. Gördüğünüz gibi şuna bakın. Evap nasıl bağlamışlar. Şurada da tıpayı takıp körlemişler. Buradan borusunu kesmişler. Bunun yeri bura değil zaten. Bunun yeri bura değil. Bunlar hepsini bir iç içe katmışlar da düzelteceğiz şimdi. Bunlar aracınıza dikkat edin. Map sensörü arızası vardı araçta. Bakın map sensörün kablosu bu. Şu an yeni çektiğim kablosu bu. Kablo tesisatın içinde kesmişlerdi. Hava sıcaklık sensörü olarak arızaya düşüyor. Map sensörü iki şekilde arızaya düşer. Biri basınç sensörü, biri hava sıcaklık sensörü. Şuradaki devrenin orta soldaki hava sıcaklık, orta sağdaki basınç sensörü olarak geçer. Bunların hava sıcaklığı kablosu kesildiği için bu arızaya düşmüş. Tesisatı açtık. İçinde bulduk kopuk yeri. Düzelttik. Tekrar montajını yapacağız.